Mutluluğa dair. Biyolojik olarak beynin bazı enzimleri normalin üstünde salgılanması olarak ifade edilen mutluluk, her din, felsefe ve anlayışın kendine göre tarif ettiği bir kavramdır. Kimine göre nirvana'ya ulaşmak, kimine göre Tanrı'nın krallığının kurulması, nefsinin isteklerinin pervasızca karşılanması olarak kabul edilen saadet, İslam'a göre Allah'ın rızası doğrultusunda yaşamak, ölmek ve rıza yurduna ulaşmaktır. Saadet asrı ifadesinden de anlaşılan, İslam'ın en güzel yaşandığı zaman dilimidir. Tarihçiler bazı dönemleri askeri, siyasi, ekonomik ve kültürel açıdan zengin gördükleri için saadet dönemi diye isimlendirseler de, toplumun geneline bakıldığı zaman böyle bir durumdan bahsetmenin mümkün olmadığı görülür. İslam tarihçileri saadetin kesintiye uğramasını fitne olarak isimlendirmişlerdir. Fitnenin başlangıcı konusunda çeşitli iddialar bulunsa da, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatıyla birlikte Ridde olaylarının vuku bulması göz önünde bulundurulacak olursa, vahyin kesilmesinin en büyük imtihan olduğu düşünülebilir. Ancak dört büyük halife imtihanı başarıyla geçmiş, Yezid dönemine kadar fitneler tefrikaya neden olmayacak şekilde savuşturulmuştur. Daha sonraki dönemlerde ise inişli çıkışlı bir süreç gözlemlenmiştir. Toplumun yozlaşması, bunalıma düşen aydınları çeşitli arayışlara sürüklemiştir. İbrahim bin Ethem ve İmam-ı Gazali'nin arayışları bu durumun en büyük örnekleridir. Ancak taht kavgaları, Haçlı seferleri ve Moğol istilasıyla yerle bir olan İslam dünyasında Babürlü ve Osmanlı gibi yeni başlangıçların yapılmasıyla umutlar tekrar yeşermiştir. Doğu ve Batı'ya adeta yeni bir saadet iklimi gelmiş, milyonlarca insan İslam'ın nuruyla tanışmış, yeni ilim havzaları kurulmuş ve İmam-ı Rabbani gibi büyük mücedditler yetişmiştir. Ancak çok sayıda gayrimüslimin İslam toplumu içinde yaşamaya başlaması, fikri ve kültürel anlamda kaymalara neden olmuştur. Bu durum Osmanlı ve Babürlü egemenliği altında yaşayan toplumlarda hızlı ve kontrolü zor bir değişime yol açmıştır. Değişimin hızı galibiyetin rehavetiyle birleşince saadet iklimi batıya meyletmiştir. Toplum içerisinde bireysel ya da grupsal mutluluk zaman zaman sağlanabildiyse de dini yaşantının zayıflaması ve ailenin çekirdeğe dönüşmesi bu durumu geçici kılmıştır. on yedinci yüzyılın ortaları sanat, edebiyat ve kültür alanında önemli gelişmelere şahitlik etmiştir. on sekizinci yüzyılın ortalarından itibaren ıslahat çalışmaları gündeme gelmiş, fakat ardı ardına yaşanan bozgunlar birey ve toplum hayatında kolay kolay tamir edilmeyecek düzeyde büyük travmalara neden olmuştur. Bu travmalar mutluluğu galiplerin fikir ve hayat tarzında aramaya sürüklemiştir.
Celladına aşık olan kurban misali, sömürgecileri kurtarıcı gören mağlup milletler bir de ikinci sınıf insan olma travmasını yaşamak durumunda kalmışlardır. Düşmanını tam olarak tanıyan Müslüman milletler, mutluluğu öze dönmekte aramaya başladıkları anda bunun farkına varan güç odakları, Müslümanlara seçim kazanmak ve sözde bağımsızlık elde etmek gibi ufak ödüllerle sahte mutluluklar yaşatıp rehavete düşürme yoluna gitmişlerdir. Halbuki gerçek mutluluk bireysel anlamda marifetullah'ın, toplumsal anlamda ise adaletin ikamesiyle tesis edilebilir. Bu da sebep olduğu iki dünya savaşında insanlığı felakete sürükleyen ve dünyayı köleleştiren Yunan artığı, Roma taklitçisi ve Pavlus takipçisi Batılıların bataklığına girerek değil, ancak ve ancak Allah'ın, peygamberinin ve ashabının kutlu yollarını takip etmekle mümkündür.